H I F U, yoğunlaştırılmış ses dalgasını kullandığımız, ameliyatsız yüz germe denilen vücudun farklı bölgelerinde de kullandığımız yeni bir teknoloji. Eğer tonlarca krem kullandıysanız, bir türlü cildiniz elastikliğini geri kazanmadıysa, lifting etkisini kazanmadıysa H I F U sizin için doğru bir seçenek olabilir. H I F U günümüz teknolojisinde cerrahi müdahalelerin alternatifi olan aslında en popüler ve en etkin teknolojik bir işlem. H I F U genelde otuz yaş üzeri kullanabileceğimiz, yüzde, kolumuzda, bacak bölgemizde, karın bölgemizde dokunun gerginliğini, kolajenini ve fibrinleri artırarak sağlayabileceğimiz son derece etkin ve teknolojik bir yöntem. H I F U tek seanslık bir işlem olup etkisi iki yıl ile beş yıl arasında sürmektedir. H I F U sonrası aynı gün içerisinde yirmi dört saat boyunca yüzümüzü yıkamaktan kaçınmalıyız. Yüzümüzü, e, olabildiğince, e, dokunma, hissiyatı darbelerden koruyup çok da iritasyon işlem yaratmamalıyız. yirmi dört saat sonra hiçbir sakınca olmadan günlük yaşantımıza zaten aynı gün içerisinde devam edebiliriz. H I F U günümüz teknolojileriyle eski klasik H I F U'dan farklı olarak üç boyutlu özelliği kazandırılmıştır. üç boyutlu özellikten kastımız burada uygulamada üç farklı başlık kullanılmaktadır. Birinci başlığımızda bir buçuk milimetre, üç milimetre ve dört buçuk milimetrelere kadar inerek derinin alt katmanlarında lower ve upper dermis tabakalarında altmış beş yetmiş santigrat derecelere kadar sıcaklık artırılarak kolajen oluşumunun sağlamaktır. Bu şekilde cildin alt taraflardan gerilmesini sağlayarak kolajen oluşumunu sağlıyoruz ve yüzümüze doğal bir gerginlik geliyor.